Herkese tekrar merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ben Tuğrul. Bugün sizlerle birlikte her hafta yaptığımız soru cevabın ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Daha fazla soru cevap için videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki soru cevap videosunun da sorularını bu videonun altına alacağım arkadaşlar. Onun için bunun altına sorularınızı sorabilirsiniz. Şimdi e, hiç vakit kaybetmeden çok hızlı bir şekilde böyle flash gibi videoları hemen söz yorumları okuyup cevaplayacağım. dokuz tane yorum var arkadaşlar. Şunu söyleyeyim, bir önceki videoda olan kişilerin çoğu bu videoda da var. Çok tuhaf değil mi? E, neyse e, ilk yorum arkadaşlar Furkan Er Yılmaz adlı bir takipçimizden gelmiş. Slither nokta i o Mods çekecek misin? İsmimi söylersen sevinirim. Bir dost. Dındırırın dırırın falan. Ee, şimdi Slither nokta i o Mods çekecek miyim? Slither nokta i o Mods'tan kastını anlayamadım yani, hani böyle hileli şeyleri falan mı diye düşündüm. Ee, o tarz bir şey çekmeyi düşünmüyorum. Normal Slither nokta i o'yu sen bunu dediğin gün atmıştım aslında ama sen bunu görmedin herhalde. Ee, Slither nokta i o işte çekmeye devam edeceğim ama A K K yani adil kullanım kotasını direkt açtığım için oyunda donmalar oluyor. Ben de bundan dolayı Slither nokta i o'yu şu anda çekmiyorum. İkinci sorumuz e, Legend Game'den gelmiş. Bakın İngilizce konuşuyorum, bu da var yani. E, Legend Game'den gelmiş. Abi neden gelişmeye çalışmıyorsun soru cevap için ve gelişeceksen de oyun kutusuyla da konuşabilirsin gelişeceksen demiş. Şimdi ben zaten gelişmek için elimden geleni yapıyorum. E, yani bilmiyorum, senin hani oyun kutusu dediğin kanalda takip ediyorum. G T A beş çekiyor sanırım sadece. Ama bilgisayar üzerinden çekiyor diye biliyorum. Ben konsoldan çekiyorum. Hani e, bilgisayar ve konsol platformu aynı olmadığı için aynı serverda oynayamıyoruz. E, hani ben zaten gelişmek istiyorum. Gelişeceksin. Bayağı ay bir cümlenin içinde bayağı bir gelişme kelimesini kullanmışsın. Teşekkür ederim. Ama gelişmeye çalışıyorum gerçekten. Üçüncü yorumumuz arkadaşlar Onur Oyunda Değil adındaki bir takipçimizden gelmiş. Hiç kız arkadaşın oldu mu? X D D D D D. Acaba oldu mu? Tabii ki de oldu oğlum, ben neyim ya? Ben insanım, ben de insanım. Tabii ki de oldu. Yoksa olmadı mı? Dın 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 dın. Bir sonraki yorumumuz arkadaşlar Kaya Ekim Forever adlı takipçimizden gelmiş. Abicim seni çok çok seviyorum. Sorum şu: hayatında hiç küpe taktın mı? Soru işareti. Teşekkürler. Ee, sizin sizlerin sevgisine layık olduğum için arkadaşlar çok mutluyum. Şimdi hiç küpe taktım mı? Hiç küpe takmadım ve takanları da pek sevmedim. Yani aslında sevdim tabii ki de. Yani arkadaşlarıma takanlar oldu ama benim hiç öyle bir hevesim olmadı. Ay küpe takayım falan filan hiç düşünmedim yani. Düşünmem de. Çünkü kulağımı seviyorum. Bir sonraki yorumumuz arkadaşlar Efsane Herif adında bir takipçimizden gelmiş. Tuğrul yeni adımla ben Efsane Herif, her neyse yaşın, nerede doğdun, hayat nasıl? on yedi yaşındayım. Muğla'da doğdum. on sekiz Kasım bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Muğla'da doğdum. Hayat nasıl? Hayat şu anda gayet iyi gitmekte. Kanalımız hızlı bir şekilde gelişiyor. Şu anda iyi hayat benim için. Derslerim de iyi, gayet iyi. Yaz geliyor. Hayat güzel bembe. Bir sonraki yorumumuz arkadaşlar Batuhan Gökalp adlı bir takipçimizden gelmiş. Abi challenge'lara başlayacak mısın? Evet arkadaşlar, challenge'lara başlayacağım. Hatta şöyle söyleyeyim, beş yüz abone olduğumuz anda beş yüz abone özel bir challenge da gelebilir. Değişik bir video da gelebilir. Ee, Bu şekilde yani o şekilde challenge'lara başlayacağım ve bundan sonra oyunlarda challenge'lara dönecek. Sonra yavaş yavaş böyle çoğu şey challenge'lara dönebilir diyebilirim sana. Ee, bir sonraki yorumumuz arkadaşlar Game Türk adlı izleyicimizden gelmiş. Abi ekipmanlarına ne kadar verdin? Şimdi hesaplayacak olursak klavyeyi otuz liraya almıştım. Ee, mouse'u da yirmi liraya almıştım. Etti elli. Ee, başka ekipman olarak kamerayı zaten telefonum olarak kullanıyorum. Ha, şu kulaklığı falan da ortalama yirmi liraya aldım. Yani şu anda yetmiş lira yaptı. Ee, başka PlayStation falan hani onlar da ekipmanından sayılıyorsa bilmiyorum. Onları da e, zaten internette bulabilirsiniz fiyatlarını. Şu an güncel fiyatını bilmiyorum. Aldığım fiyatı da bilmiyorum. Ee, şu benim hani şuradaki canavar var ya, bilgisayar e, kasa olan. Onu iki yüz liraya aldım arkadaşlar ikinci el olarak. E, laptopumu da ikinci el aldım. Evet, her şeyim ikinci el. Dünya her şeyim ikinci el benim. E, laptopumu da ortalama bir yüz elli lira civarında aldım. Yani benim odadaki çoğu şey ucuz. Ben hani ucuz ve kaliteli şeyler kullanmayı seviyorum. Aslında ucuzun kalitesi olmaz ama işte bunlar da ucuzun kalitesi. Bir sonraki yorumumuz arkadaşlar Düşbek Bros adında YouTube kanalından gelmiş. Ben ne video çeker misin? Arkadaşlar bu yorum bana son zamanlarda fazla gelmeye başladı. Yani tek Düşbek Bros değil, birçok kişi bana e, video çekmek istiyor benimle. Şimdi şunu söyleyeyim arkadaşlar, ben tanımadığım kişilerle video çekmek istemiyorum. Ha derseniz tanışırız falan filan, ben e, buna da biraz karşıyım. Zaten e, videolarımı izlerseniz arkadaşlar benim e, pek fazla birileriyle video çektiğim yok. Sadece Minecraft ve G T A beşte hani e, başkalarıyla video çekme taraftarıyım. Çünkü e, şimdi arkadaşlar diğer oyunlarda e, benim aynı zamanda oyuna girip hem de Skype'tan e, şey açmam benim bilgisayarımı öldürüyor. Bundan dolayı çekmiyorum. Yoksa tabii ki ben de sizle video çekmek isterim yani. Ee, bunun başka bir sebebi yok. Tamamen bilgisayarımın suçu ama bilgisayarı senin. Uç. Sus konuşma seni sikerim. Ee, bir sonraki yorumumuz arkadaşlar YouTuber'ları takip ediyorum adlı izleyicimizden gelmiş. Abi on beş tatil kaç gün sürüyor biliyor musun? Ee, yirmi beşi kök içine aldım. beş. dokuzu kök içine aldım. üç. beş çarpı üç. on beş. Evet, on beş tatil sanırım on beş gün ama emin değilim. on dört virgül yedi de olabilir. Evet arkadaşlar, bir soru cevap videomuzun da sonuna geldik. Daha fazla soru cevap için videoyu beğenmeyi ve kesinlikle yorum yapmayı unutmayın. Ee, dediğim gibi bir sonraki soru cevap videosunun sorularını bu videonun altında alacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye. on dört virgül sekiz de olabilir.